Kendine değer veren herkese merhaba. Enstitü kişisel sayfama tekrar hoş geldiniz. Burası bizim adeta toplanma ve fikir alışverişi yapma alanımız gibi oldu. Sizden gelen yorumlar ve Enstitü Instagram sayfasındaki mesajlar bana daha çok ilham veriyor ve daha çok üretmeme olanak sağlıyor. Enstitü sosyal medya hesaplarına henüz abone değilseniz abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videoda daha çok farklı konular olacak. Evet, rutin açılış konuşmamı da yaptıktan sonra hemen konuya geçiyorum. Başlığı görüp 5 saat yeni bir şey öğrenmek için bu videoyu açtıysanız şöyle bir durum var ki Malcolm Gladwell 2008 yılında yayımladığı Çizginin Dışındakiler adlı kitabında insanların yaptıkları işte uzmanlaşmak için o işe ayırmaları gereken sihirli süreyi 10.000 saat olarak belirtiyor. Hatta bu kitapta uzun saatler harcayan Bill Gates'in de ya da The Beatles'ın da örnek olarak gösterildiği mevcut. Ve bunu arama motoruna yazdığınızda karşınıza 10.000 saati nasıl tamamlayacağınıza dair bir sürü taktik çıkacak. Ama durun, bekleyin. Malcolm'un yazdığı bu süre aslında Dr. Anders Ericsson'ın araştırmasından yola çıktığı bir teori. Ve gelin görün ki Dr. Erickson bunu tümüyle desteklemiyor. Erickson'a göre bir alanda belirli bir pratik süresini dolduran herkes o alanda otomatik olarak bir uzman olabilir. Peki yetenek mi, beceri mi lazım? Bahsettikleri duruma dikkat ederseniz uzmanlaşmaktan bahsediyor. Bir konuda uzmanlaşmak istiyorsanız milli okçumuz Mete Gazoz'a bakın. Uluslararası spor kariyerine 2013 yılında başlamış. Uzmanlaşana kadar da yüzme, basketbol, resim ve piyano gibi bu alanlarla ilgilenerek okçuluk ile ilgili becerilerini geliştiriyor. Biz de bugün onun olimpiyattaki başarısını kutluyoruz. Uzmanlaşmak istiyorsanız kendinizi nasıl geliştireceğiniz ve ne kadar pratik yapacağınız önemli. O yüzden biz gelelim 5 saatte yeni bir şey öğrenme kısmına şimdi. Eğer hedefiniz çok ütopik bir şey değilse birçok konu üzerinde 5 saat yoğunlaşarak uzman olabileceğiniz gerçeğini de söylemeden olmaz. Şu an dünyada çok fazla insan Benjamin Franklin'in ortaya atmış olduğu bu 5 saat yönetimini uyguluyor. Demek ki işe yarıyor burada. Peki diğer insanlar ne kadar meşgul olduklarından şikayet ederken bu başarılı insanlar bu 5 saat kuralını uygulayıp o kadar meşguliyetin içinde kendilerine neden zaman ayırıyorlar? Senin, benim ve diğer o şikayetçi insanların göremediği ama onların bildiği o şey ne? Cevabını yine Benjamin Franklin versin.
Bilgiye yapılan yatırım faiziyle bize geri döner. Şimdi buna bir örnek verecek olursam eğer, İstanbul İşletme Enstitüsü buna çok uzun uzun yıllardır yapıyor. Hem de ücretsiz şekilde. 5 saatlik derslere katılıyorsunuz. O alanda uzman olan kişilerden her akşam 1 saat katılım sonucunda yeni bir şey öğreniyorsunuz. Sayfalarca kitap okumaya gerek yok. Günlerce arama araştırma yapmaya da gerek yok. Her gün izlediğin 1 saatlik ders ile o konuda bilgi sahibi oluyor, hatta uzmanlaşabiliyorsunuz. Kişisel gelişimden mesleki eğitimlere kadar, hatta nasıl CV hazırlayacağınızı ya da mülakatta ne yapacağınıza gerektiğine dair bile bilgiler var. Sadece yapman gereken derse katılmak, paylaşılan dokümanları okumak ve sertifika sınavına girerek kendini test etmek. Merak edenler siteyi ziyaret edip başarı hikayelerine de bakabilir. 5 saatte öğrendiği bilgilerle iş bulan öğrencilerin sayısı bayağı fazla. Bu arada enstitü iş falan vaat etmiyor ama 5 saatte kendini nasıl geliştirip belirli bir konuda bilgi sahibi olacağını gösterip bu süreçte arkadaşlık ediyor. Robert Kiyosaki diyor ki, bir yere gitmek istiyorsan oraya daha önce gitmiş birini bulmak en iyisidir. Bakınız enstitüdeki eğitmenler. Gelelim şimdi 5 saat kuralının tanımına. Kural şu şekilde işliyor. Oku, düşün ve dene. Her gün 1 saat buna ayırabilirsiniz ya da 45 dakika. Ama 5 saatin sonunda yeni bir şey öğrendiğinizi göreceksiniz. Tabii bunun başarılı olması için de bazı olumsuz inançlarınızı yıkmanız şart. Kendinizi olacağına inandırmayla başlamalısınız. Yoksa karşınızdaki kişi istediğiniz kadar alanında uzman olsun ve size bir şeyler aktarmaya çalışsın, kendiniz inanmadıktan sonra size hiçbir şey katamaz. Becerilerin önünde olan duygusal düşünceler var. Bir beceri kazanmanın önündeki en büyük engel de duygusal düşünceler ve travmalar. Bunları yıkın ve yeniden yapılandırın. Öğrenmeye abartmayın. O beceriyi kazanacak kadar öğrenin. Bir şeyi öğrenirken çok fazla dallanmak, budaklanmak iyi değil. Çünkü çok fazla örnek aramak ya da çok fazla öğrenmeye çalışmak bir tür erteleme oluyor. Çünkü bir süre sonra yorulmaya başlıyorlar ve sıkılıp bırakabiliyorsunuz. Ya da gözünüzde büyüyen şeyler nedeniyle vazgeçebiliyorsunuz. Çalışmaya başlamadan önce odaklanmayı bozacak her şeyi ortadan kaldırmalısınız. Televizyon, telefon, kolunuzdaki akıllı saat. Bunu da unutmamak gerekiyor artık. Ve 5 saati tamamlayacak şekilde uygulama yapmaya çalışmalısınız. Yani öğreneceğiniz şey üzerine pratik yapmalısınız. 5 saati tamamlamak burada çok önemli. Şimdi başka bir örnek verecek olursak, Pareto kuralını da uygulayabilirsiniz. Yani 80'e 20 kuralı olarak da geçiyor bu.
İngilizce konuşurken en çok kullanılan ve işinize yarayacak kelimelerle başlamak gibi. Hani hep diyoruz ya, derdimi anlatacak kadar biliyorum. Evet, şu an bundan bahsediyorum. Yani Oxford Sözlüğü'ndeki tüm kelimeleri bilmeye ihtiyacınız yok. Yeni kelime öğren, öğrendiklerin üzerine düşün ve sonrasında düşündüğün cümlelerle pratik yap. Temel bir İngilizce öğrenme ve sohbeti sürdürmek için en önemli olan şey %20'yi seçmiş olmanız. İşte 5 saat kuralı. Oku, düşün ve uygula. Şimdi zaman geçtikçe daha fazla öğrenmeye başlayacaksınız. Çünkü zaten bu bilgiler belirli bir noktadan sonra size yetmeyecek. Ve en önemlisi pes etmeden amacınıza daima pratik yaparak ve deneyerek ulaşacaksınız. Birçok başarılı icadın sayısız denemeler sonucu ortaya çıktığını da özellikle altını çizip hatırlatmak istiyorum. Son olarak başladığınız yolu yarıda kesmeyin. Vazgeçmediğinizde kendi yolunuzu aydınlatacak bir ışığınız muhakkak olacağını unutmayın. Bugünlük bu kadar. Sonuna kadar geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.